Babamın sessiz hediyesi Esra, şehir dışındaki fabrikada yönetici asistanı olarak işe başlayalı iki ay olmuştu. İlk maaşını almanın sevinciyle eve döndü. Babası salonda eski koltuğunda oturuyordu. Bileğinde yıllardır taktığı o eski saat, camı çatlak, kayışı yıpranmış ama hala tik tak çalışıyor. "Baba, tahmin et ne aldım sana?" "Ne gerek vardı kızım, maaşını daha yeni aldın, aç hadi. Sürpriz bu, güzel bir saat aldım sana, artık o eski saati bırak." Baba kutuyu yavaşça açtı. Yeni saatin gümüş rengi parladı. Bir an sustu. Sonra kutuyu kapattı. Yüzünde sessiz bir gülümseme vardı. "Beğenmedin mi yoksa?" "Beğendim kızım. Çok da güzel. Ama bil ki o eski saat yıllardır bana seni hatırlattı. Sabahın dördünde seni okula hazırladığım zamanı, kar yağdığında montunu giydirdiğim sabahları, bayram sabahı harçlık verirkenki yüzünü, hepsi o saatin tik taklarında saklı." Ertesi gün Esra babasına yeni saati bileğine taktı. Ama eski saati saklamadı. Onu birlikte bir çerçeveye yerleştirdiler. "Bu saatle ne günler geçti, Esra. Zamanı ölçtü ama en çok seni büyüttü." "Beni büyüten zamanın saati." O an Esra anladı. Bir hediyenin değeri parıltısında değil, hikayesindeydi. Bazı eşyalar fiyatıyla değil, taşıdığı emek ve hatırayla kıymetlidir. Zaman geçer ama bazı tik taklar hep kalır.